Tekrardan merhaba arkadaşlar.
Özgür Medeniyet Organizasyonu.
Bugün ben Can arkadaşlar. Ee, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Evrende barışı ve huzuru sağlamaya çalışan devasa bir örgüt.
Ee, dünkü e, bölümden devam ediyoruz.
Eleştirirseniz sevinirim. Bu kaset tüm dünya dilleri için ayrıca hazırlanmıştır.
Part ikisini çekeceğim bugün arkadaşlar.
Bakalım abi. Alt yazısı yok.
<clears throat> Evimizi büyütmemiz gerekiyor.
Özgür Medeniyetler Organizasyonu evrenimizin öbür ucundaki medeniyetlerin uğrunda sınırlarını ve bütünlüklerini koruma amacıyla kurulmuş bir örgüttür.
Bize malzeme yok ki. Şunu da koyayım şuraya doğru. Arkadaşlar bugün madene ineceğiz. Maden falan arayacağız. Allah. Şu gereksizleri ben bir bırakayım arkadaşlar. Hop.
Bu örgütün varlığı yayma nedeniyle nedenimizi farklı medeniyetlerin medeniyetlerden destek almaktır.
Çubuk belki lazım olur. Dur, şu ağaçları dikeriz.
Ulusunuzu veya ırkınızı olumlu bir cevap varsa bizim için çalışabilirsiniz demektir.
Şu yemek.
An itibariyle deneyim, deneyimliyor olduğunuz kasette e, diğerlerini anlayabilmemiz için bize yardımcı olan bazı medeniyetlerden bilgi vereceğiz.
Bu ne ya? Arkadaşlar çok dolu. Şu ağacımızı biz. Bu dört dikiliyordur. Dört dikilmiyorsa yorumun altına yazar.
Bazı medeniyetlerden bilgi vereceğiz. Drag medeniyeti. Üç cinsiyete sahiptir. Cinsiyet üçgen üremek için bu işarete ne deniyordu lan?
Ya
Veya kare cinsiyete ihtiyaç duyarlar. Bu nasıl bir cinsiyet işareti lan?
abi Creeper'ın işi zaten bu bu.
Üremek için üçgen veya kare cinsiyete ihtiyaç duyarlar.
Sinsice gelip patlamaktır. Dur şurayı da kapatayım. Ya üf, bunlar gitti.
Yine iyiydi. Tamamdır.
Tekli dikiliyorsa tekli dikiyorum arkadaşlar. Yorumun altına yazın.
Ciltlerinde mor bedenler nadiren
İlla dört dikiliyorsa dikilemem, dikmeyiz, yakarız.
yaralanıyorlar ve uzun ince dört metre ile yedi santim, iki aya dört iki aya dört kola sahiptir.
Ha, odun yok evde. Odun toplayacağım madenden sonra.
Ya şimdi Atlantiya buradan sana sesleniyorum.
Hop, şurada kömür var.
Hani cinsiyetleri düşünmem böyle detaylı yapmak güzel olmuş da.
Şöyle.
Abi hiç mi kafan karışmadı ya? Ben olsaydım otuz kere bakıp bakıp kontrol ederdim tam doğru oldu mu diye.
Hop, tamam. Blok yok ki abi, blok yok. Blok.
Bu nasıl bir ayaktan kürek gibi? Kolları dünyadaki örümcek benzeri ucu araçlarla keskin sağlayan tüylerle kaplıdır.
Hop. Aha, şurada da var kömür. Topla. Lan bekle lan. Heh, topla topla.
Ortalama biraz yüksek zeka seviyesine sahip olurlar.
Bundan meşale yaparız.
Yani zaten dört kolu olduğu için bu mantıklı yani.
Sonra şurada da varmış aslında.
Bakır ne olur ne olmaz, ben yine de toplayayım ya.
Hafızalarına alışılmadık düzeyde kuvvetlidir. Alfabelerine ortalama dört bin iki yüz harf bulunup
Lazım olacağından değil de önüme tüm geleni sömüreceğim ben.
yetmiş binden yetmiş bin farklı renk kültürüne yer edinmiştir. İnançları ve ideolojileri milyonlarca terim içerir.
Bakırın yanında çünkü demir çıkma ama bu katmanlarda da çıkmaz ki ya. Koordinat oho daha çok var.
Altta da işaretler falan var. O işaretlerden falan bahsediyor.
Şu şunu ben bir kırayım, ne olur olmaz.
Buna rağmen yemek kültüründen çok farklıdır. Gezegenlerinde tek meyveyi hiçbir işleme maruz bırakmadan daldan kopar, koparıldığı haliyle yemektedirler. Yani dalda elma buluyorlarsa elmayı alıp yiyorlar, yıkamıyorlar burada.
Hop seni alayım. Sen.
Bunun sebebi fazla yemek yememekten kaynaklanıyor.
Kanala abone ve like de atmayı unutmayın arkadaşlar.
Birkaç meyve yemek drakların haftaları, haftalarca tok tutabilir.
Şunu değil.
Oha.
O arada demir var. Şundakini şuraya mı gideyim? Beynim yandı. Şuraya gidiyorum ben ya.
Özgür Medeniyetler Organizasyonu kadar drak görevlisi almaktadır. Drak nüfusunun yüzde üçü. iki bin
İyi ki de buraya gelmişiz. Zaten burası kömür kaynıyor ki.
yirmi dört yirmi bin
Kömür kaynıyor. Ya bizim yeni biyoma geçmemiz gerekiyor aslında ya.
Vortigon gezegenisi. İki tane cinsiyete sahiptir. Biri ok şeklinde, biri kule şeklinde. Dört kol, iki ayak vardır.
<coughs> Arkadaşlar ya bizim yeni biyoma geçmemiz gerekiyor aslında.
Kollarının aracını savaşmaya yaparken diğer ikisi de parçalamaya göre savaşmaya devam.
Yani yoksa biz bu biyomda bir şey yapamayacağız gibi.
Şu küçükler tutmaya şu öndekiler de yok etmeye.
Çünkü köy möy aramamız gerekiyor.
Vortigonlar inanılmaz savaş makinelerine
Yani köy, yani mesela bir tane köy bulsak çok iyi olur aslında.
makineleridir. Bu nedenle örgütün operasyonlarına yardım, yardım etmektedir.
Demir golemi keseriz. Orada kalırız. Yani bakacağız ama yani
Ancak zekaları ortalamadan biraz düşüktür. Arkaya inanca sahip değildir.
taşım yok mu benim? Var.
Vortigonlar tarihleri boyunca birçok barbarların katliama maruz kalmıştır.
Şöyle yine oha, ben bunu ilk defa gördüm, neyse.
Bu örgütün henüz çok genç olduğu zamanlarda dikkatini çekmişti.
O ne? Koş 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 koş.
Yani bu örgütün kaç yaşında olduğunu da bilmiyorum.
Arkadaşlar orada şey var.
Vortigon gezegenleri hakkında bilgiler sonraki kaset kasetlerde yer almaktadır.
Ee, kırık dökük neydi adını unuttum. Kırık şey miydi?
İkinci bölüm diyor zaten. kırk yıl bekleyeceğiz abi. Adam en son on dört Temmuz'da
Ee, kırık neydi? Aa, demir de çıktı. Altın da çıktı. Altın bununla kırılmıyor.
H X medeniyeti dünyadaki solucana benzer.
Hayır. Senin sandığın orada.
Benzerler. Bana solucana benzer.
Bekle beni sandık.
Baş kısmında uzanan dokun, dokunaç benzeri uzuvlara sahiptir.
Of kılıç. Kal ol elma.
Tek duyu organı Dokunaçlardır. Onları kullanarak koku alabilir ve de besinleri tüketirler.
Hepsi çok iyi. Şimdi dur bir dakika. Seni kırma.
Cinsiyeti yoktur. Yeni Kraksleri dokunaçları üretirler ve herhangi bir sıvıya salarlar.
Malım yemin ediyorum ya.
Anlamadım ben de. Dediğimi de anlamadım yani.
Ya arkadaşlar yemin ediyorum malım.
Bitkilerin özünü emerek beslenirler. Oğlum bu, bu federasyonda ne alta yarıyor bu? Kayık medeniyeti.
Of, gerizekalı kazma yapayım madem ya.
İlkel vücutlu, vücutlarına rağmen Kayaksılar bilinçli ve de zeki yaratıklardır.
Lan gerizekalı can.
Düşünme becerileri örgütün öncüsü için yeterli olmakla birlikte kendileri medeni olarak kabul edilir.
Of. Ya salak gibi orada lava atladım ben. Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla atladım orada.
Uzunlukları sağlık durumlarına göre üç ila yedi metre arasında değişmektedir.
Yani yoksa bilerekten atlamam. Allah'tan yakın.
Yani yine uzunlar yani bayağı götürüyor.
Şimdi altın o kazmayla kırılıyor diye biliyorum ben.
Ee, örgütümüzde çalışmaları için eğitimler devam, eğitimler devam ediyoruz.
Onunla toplarız.
Kreksiler aşırı zor problemleri bile eğitildiği sürece, sürece çözebilirler. Hafızaları sınırsızdır ve evrenin en zeki medeniyeti olma potansiyeline sahiptir.
Arkadaşlar salaklık yapmasam normalde
Ben öyle bir şey yani. Bayağı zeki bunlar. Half-Life gönderme yapıyor.
ya birazcık mallık var.
Bakayım şu adam nasıl yapıyormuş.
Yanlışlıkla at.
Anadolu Mapping diyor. Anadolu korkuya başladım diyor. Bakalım. Yok daha başlamamış.
Yemek görünce de dayanamıyorum ki ya. Ne oldu?
Ve sıradaki medeniyetimiz Zuyugor medeniyeti.
Ha. Arkadaşlar ben domuz eti yemeyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar ben bu oyunda domuz eti yemeyeceğim.
Zuyugorlar beş santim boyunda kalamar ve de gagamsı bir ağza sahip.
Yani sizin e, serüveniniz. Ya hay ağzıma si <laughs>
Kalamar mı bunlar? Kalamarların da ağzı gaga gibi değil mi? İki cinsiyete sahiptir. Biri Ü, diğeri de X'miş yani.
işte oynamayacağım şeyde.
Zuyugorlar araçları, araçları kullanmakta ustalaşmıştır.
Ee, bu
Yüzlerce benzersiz araç üretirler.
işte yemeyeceğim arkadaşlar ben bu serüvende ya.
Oğlum bu nasıl araçlar?
Söyleyemedim bir saat.
Aile olarak yaşarlar, ulus anlayışına sahip değiller.
Şimdi burada kaç tane var? Şimdi bir, iki, üç, dört tane var.
Yeni cihazlar üretmekte ve de hassas işlerde örgütümüze yardımcı olurlar.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Ne işlerde yardımcı olurlar ben de bilmiyorum.
Yetiyor.
Neyse. Oldukça zeki bir medeniyet.
Arkadaşlar yetiyor bu arada. Ee, birazcık daha gelişelim.
Oo, Zuyugor yaşamaktadır.
Çarpma mı?
Bu kadarı örgüt, örgütümüzün adına çalışmaktadır.
Arkadaşlar biz e, oyunda birazcık daha gelişelim.
Lan.
Bayağı fazla Zugor varmış.
Nasıl gelmedi?
Deneyimli ha.
Lan bunun da gelmesi gerekmiyor mu?
Yani deneyimlediğiniz için teşekkür ederiz. Kasetimiz sona erdi dedi. Evet abi, o zaman e, hepinize tabii ki de geldiğiniz için, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Allah'tan buralarda şeylerden çıkıyor.
Atlantia'nın kanalına ve de Sutukas'ın kanalına, ayrıca Eren Paşa'nın kanalına da abone olmayı unutmayın.
Bir tane daha var Allah'tan. Arkadaşlar bunlardan iki tane çıkıyor bazılarında.
Bana da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Yani e, iki tane çıkması aslında bizim durumumuzda iyi. Yani bizim durumumuza bakılırsa iyi. Odun toplayıp eve gideyim ben de madem arkadaşlar. Şu yemekleri pişireceğim. Kömürümle. Ya bu Minecraft'ta çok acıkıyoruz arkadaşlar ya. O yüzden birazcık sorunum var. Şu ağaçları kırmayı sevmiyorum ya. Gıcık ediyor arkadaşlar. Galiba bugün koyun eti ziyafet çekeceğiz. Allah izin ver ananı. Arkadaşlar bu köylü zombi nereden geldi? Ananı bir tane daha tıf, tıfıl. Tıfıl var tıfıl. Atla git oğlum. Nasıl da geldi hocam? İskelet yani hocam. Ee, ses şu yani ses öyle gelebiliyor yani arkadaşlar. Bız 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 diye onu kulaklıkla dinleyince bazen gidiyor. Yani arkadaşlar o yüzden çok hareket etme, etmek istemiyorum yani. İyi gün geldi aslında şu. Ama madenden çok bir şey bulamadık. Arkadaşlar çok fazla gelişemedik ya. Ne oldu anlayamadım ki. Benim normalde M P mesela böyle değildi. Arkadaşlar ses galiba pat pat geliyor değil mi?
Şuradan blokları alayım da madem şu evi kapatayım ya. Ne oldu? Hmm. Ya arkadaşlar, oyun çöktü. Yani map sunucu gitti yani. Arkadaşlar veri depolama alanım dolduğu için bu videoyu buraya kadar bitirmek zorundayım. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Ee, görüşürüz. Bay bay. Ee, kanala abone olmayı, like etmeyi de unutmayın. Ben şimdi depolamayı falan yapacağım. Şurada yaratıcı neden diyor. Onu da söyleyeyim ben size. <clears throat> Arkadaşlar fotoğrafını almak için yaratıcıya geldi. A, e, yani yaratıcıya aldım fotoğraf çekmek için videonun. Yani kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Ben buradan sonra depolamayı boşaltacağım. Öbürkü, öbürküsü videoda e, yani madene falan gideceğiz. Köy mü, yani mesela yemek falan toplarız. Evi daha daha büyütürüz. Veya başka bir yere taşınırız. Onlara falan bakacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.